Hello, bugün e, soru, kuzenle soru cevap P T ikiyi çekiyoruz arkadaşlar.
Alo.
Neyse. E, zil mi yoksa kameralı zil mi? üç, iki, bir.
Kameralı zil.
Kameralı zil. E, villa mı yoksa apartman mı? üç. Ya biliyoruz bunu. iki, bir. Villa.
Villa.
Herhalde ne bekliyorum. Sıvı sabun mu Arap sabunu mu? üç, iki, bir. Sıvı sabun.
Sıvı sabun.
Duş, e, yıkanırken duş jeli mi yoksa o Duru'nun yeşil sabunu mu? üç, iki, bir. Duş jeli.
Zili.
Zeli. Zeki ya.
Zili. Zili. Zili işte bana söyle.
Kedi mi köpek mi? üç, iki, bir. Kedi.
Kedi.
Herhalde. Um, halı mı kilim mi? üç, iki, bir. Halı.
Halı.
Ne bekliyorum? Öf, neyse. Uzun tırnak mı kısa tırnak mı? E bunu biliyoruz yani. üç, iki, bir. Kısa tırnak.
Tırnak.
Ne?
Kısa tırnak.
Kısa mı uzun mu mal?
Kısa.
Kısa, kısa.
Herhalde yani.
Bu videoya üç like gelirse. Bizim Max korkuş, korkuş, korkuş. Ay bir git ya gerizekalı. Neyse. Um. Neyse.
Yoksun.
Um, koridor mu oda mı?
<laughs>
O, üç hadi. üç, iki, bir.
Oda.
Koridor. Daha iyi.
Oda.
Seviyorum. Led ışık mı spot ışık mı? Um, üç, iki, bir. Led.
Evet.
Led, evet. Ahşap dolap mı yoksa plastik dolap mı? üç, iki, bir. Plastik.
Plastik.
Ne?
Plastik.
Plastik. Kedi maması mı köpek maması mı?
Plastik.
üç. Saçma ama neyse. üç, iki, bir. Köpek maması.
Kedi. Köpek.
Elif'e yedirmek için köpek maması istemiştim. Kendisi köpek olur. Köpeğim.
Sen de kedisin.
Evet, benim var.
<laughs> Kediyle köpek dans eder ya.
<laughs> Neyse. Hmm. Yani bu kadar. Görüşürüz. Yani şu az sonra bir, bir odada kalmaca yapacağız. O videomuzu da linkini bırakırız sabite. Bye.